Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Evet canlarım, geldik ee, Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları iki bin yirmi iki Nisan ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olur. Evet, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatma yapayım. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz emeklerimize karşılık. Ayrıca e, gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Evet canlarım, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Evet. Bakalım sevgili e, aslanlar neler yaşayacak Nisan ayında. Bu arada e, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Sevgili aslanlar, kılıçların sekizlisi, kendinizi kapatmışsınız ya da böyle hissediyorsunuz. Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Niyetinizle alakalı, artık niyetiniz her neyse, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her ne konuysa sizi üzen, kapatmışsınız ya da kapalı bir yerdesiniz, çık, çıkamıyorsunuz. Ama diyor ki istersen kurtulabilirsin. Şu an sağlıklı düşünemiyorsun. Ve e, kupa kralı çıktı. Niyetinizin üst, e, niyetinizle ilgili düşünceleriniz var. Bir aile düşünüyorsunuz. Şu ara biraz duygusalsınız. E, belki duygularınızla hareket ediyorsunuz. Ve ama bakın güneş doğacak diyor. E, konunuzla alakalı, niyetinizle alakalı güneş doğacak. Yani şifalanma var. Sağlık taysa eğer şifalanma, iş, ilişki, kariyer, eğitim hepsi çok iyi olacak diyor. Hepsinde de bir şifalanma enerjisi var. Ve bakın tılsımların ası, çok güzel bir gelir kapınız açılıyor. Hiç ummadığınız bir anda açılacak bu gelir kapısı. Tılsımların ası, e, iş bekliyorsanız, iş bekleyenleriniz varsa bu aniden ve beklenmedik bir şekilde ve güzel bir kapı olacak diyor.
Ve e, aşıklar kartı çıktı. Aşıklar kartı biliyorsunuz ki e, aşk kartı olduğu kadar da karar kartıdır. E, bir yol ayrımında olabilirsiniz. E, karar vermeniz gerekiyor ama siz e, o kararı vermekte direniyorsunuz. Çünkü kapatmışsınız kendinizi. Ama karar verdiğinizde her neyse niyetiniz mutlaka ve mutlaka olumlu olacak. E, ilişki ise de ruh eşinizi bulacaksınız bekarsanız. Ve söylenme var. Bakın kılıçların prensi, bir şeylere sinirlenmişsiniz, söyleniyorsunuz. E, sert bir konuşma yapmayı düşünüyorsunuz belki de. Sanki o konuşmadan sonra her şey hallolacak, bulutlar dağılacak diyor. E, ve değneklerin ikilisi, beklediğiniz e, bir şey var niyetinizle alakalı. Ya yeni bir ilişki ya, ya yeni bir iş anlaşması, ya e, yatırım, ya sağlıkta ya da eğitimde bir başlangıç var ama beklemedesiniz. Henüz sonucu belli değil. Ama iyi olacak diyor sonuç ve çıkan kart da onu tasdikledi. Yıldız kartı, her ne sıkıntınız varsa hiç merak etmeyin sevgili aslanlar, şifalanma var. Çünkü üstünde de güneş kartı, mutlaka ve mutlaka sorununuz şifalanacak. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse mutlaka e, iyiye gidecek, hallolacak. Ve güçleniyorsunuz. E, maddi manevi güçlenme var burada. Aniden açılacak bir kapınız, iş e, arayanlar, iş sıkıntısı, para sıkıntısı olanlar, güçleniyorsunuz. E, kapınız beklenmedik bir anda açılacak. Tabii ki bu sağlık için de geçerli, ilişki için de geçerli. Çünkü selamet kapısı ve para onlusu, tılsımların onlusu, beklenmedik gelir artışı. Bakın ya e, bekarlar mutlu bir aile hayatı kurabilirler. E, iş arayanlar, para sahibi olmak isteyenler, yatırım yapmak isteyenler, belki e, şans oyunlarında e, şansını deneyenler, ummadıkları bir gelir geliyor. Bu miras da olabilir.
Aileden gelecek beklenmedik bir miras da olabilir ve tılsımların ikilisi, bir karar aşamasındasınız. Ee, kararınızı verirseniz mutlaka çok olumlu olacak. Bakın burada sonsuzluk işareti var. Şu an kararsızlığınız var. Belki para konusu, belki ilişki konusu, belki yatırım, iş. Ama kapatmışsınız kendinizi. Diyor ki e, istersen kurtulabilirsin. Karar vermek istemiyorsunuz. Ve e, evet, tıls, e, pardon, kupaların sekizlisi. E, şu an duygusalsınız. E, hisleriniz e, güçlü, bir şeyler sezebilirsiniz. Gitmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden sanki hiç memnun değilsiniz. Bu ilişki de olabilir, kariyerde, eğitimde, çalıştığınız işte, olduğunuz yerden her şeyi bırakıp gitmek istiyorsunuz. Bir gidiş enerjisi var. Belki bilinç olarak da değişiyorsunuz. Onu da gösteriyor. Hani ülke, şehir, ülke de değişikliği olabilir. Belki evinizi taşıyacaksınız. Bakın yapmak istediğiniz bir yatırım var burada. E, para kralı, ya bir iş kurmayı düşünüyorsunuz kendinize ait, ya mülk almak istiyorsunuz, ya toprak almak istiyorsunuz, ya da çok iyi bir iş sahibi olmak istiyorsunuz. Yani bir işe girmek istiyorsunuz. Zaten güneş çıkmıştı, bu yapacağınız niyetiniz parayla alakalıysa mutlaka ve mutlaka iyi olacak diyor. Yani hangi niyetiniz olursa olsun ikisi de olumlu kart. Ve değnek şövalyesi, bir şey için sabırsızlanıyorsunuz sevgili e, aslan burçları. Burada bir sabırsızlık enerjisi var. Siz zaten ateş burcusunuz. Burada da bir ateş var. E, bir kapı açılsa, e, selamete ersem, e, şu sıkıntılarım bitse diyebilirsiniz. Ki o selamet kapınız açılacak. E, bakın e, merak etmeyin diyorum. Evet, bekar olanlar, ruh eşini arayanlar, bir kar hiç ummadığınız anda biriyle karşılaşacaksınız ve birbirinizden çok etkileneceksiniz. Bakın e, aşıklar kartının üstüne de kupa kartı çıktı. E, aşk arayanlar aşkını buluyor.
O tabii aşk e, olacağı, ola, olabileceği gibi e, herhangi bir iş görüşmesi, e, bir e, yatırım, her, e, her neyse bir görüşme. Bu görüşme çok olumlu olacak diyor. Ve kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, elimden her şey geliyor diyorsunuz. E, güvenim sonsuz e, ve bir konuşma e, yapmayı düşünüyorsunuz. Ben bu işi hallederim diyorsunuz ki halledeceksiniz. Ve e, para kraliçesi çıkmış. E, yapmak istediğiniz bir iş. E, burada da parayla alakalı bir konu. E, sağlam olsun istiyorsunuz. Ya yatırım, ya iş, e, ya kariyer, ya eğitim. Sağlama almak istiyorsunuz kendinizi. Belki bir konuşma yaptınız. Olup olmayacağından emin değilsiniz. Beklemedesiniz. Ama e, gelecek haber çok e, olumlu olacak diyor. E, şu an kapatmışsınız kendinizi, olmayacağını düşünüyorsunuz, değişime direniyorsunuz ama çıkan kart, yıldız kartı, şansınız yüksek. E, umudunuzu kesmeyin derim. Ve kupaların yedilisi, kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. E, karamsarsınız. Aslında bir sürü seçenek var önünüzde. E, birinde karar verseniz mutlaka gerçekleşecek. Zaten kart da onu söylüyor. Artık diyor karar verme zamanı. E, niyetinde odaklan ve karar ver. Mutlaka olacak, hatta ayağınıza gelecek iş. Ya neyse niyetiniz. Ve kader değişikliği var. Bakın kader çarkı çıktı. Bir şeyler artık hızlanmaya başlamış. Kaderiniz değişiyor. Kadersel bir değişiklik sizi bekliyor. Gelecek günler e, gecikmelerin sona erdiğini söylüyor. Yeni başlangıçlar var ve olumlu gelişmeler olacak. Zaten para onlusu da bunu söylüyor. Evet, kararsız olduğunuz, adım atmak istemediğiniz, kendinizi kapattığınız bir niyetiniz var. Belki para sıkıntısı, belki iş, belki kariyer, belki taşınma. Bakın araba kartı çıktı. Ee, Ya mülk alıp taşınmayı düşünüyorsunuz, e, ev değiştirmeyi ya da işte e, şehir dışı, ülke dışı bir yol. Burada yol kartı, e, araba kartı. Yeni bir ilişki de olabilir. E, kariyerde yeni bir dönem. E, ama mutlaka yeni bir başlangıç yapacaksınız ve bilmediğiniz bir şeyler var ortaya çıkacak. Azize kartı çıktı. Azize kartı e, sırları ortaya çıkacağını söylüyor. Bilinmedik sırlar ortaya dökülecek sanki. Evet, e, yapmak istediğiniz e, iş yatır ya da yatırım, ya kariyer, ya eğitim, e, parayla alakalı bir konu, mutlaka emeklerinizin karşılığını alacaksınız diyor. Çok güzel kazançlar, ödüller, terfiler, kutlamalar var. Eğer ilişki ise çok sağlam bir ilişki, e, kalıcı, uzun ömürlü bir ilişki, söz, nişan, düğün, e, ama kariyer ya da e, eğitimle alakalı, işle alakalı bir şeyse emeklerinizin karşılığını almak var burada. Ektiğinizi biçeceksiniz. İyi duruma geleceksiniz. Evet, korkularınız var. Şeytan kartı çıktı. Ee, bir hayli tedirginsiniz, endişe taşıyorsunuz, korku e, taşıyorsunuz. Çünkü kendinizi kapatmışsınız. Özgüven eksikliği var. Şşt! Benimkiler ben konuşmaya başladım, onlar da başlıyor. Burada e, özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar diyor. Yani isterseniz kurtulabilirsiniz, isterseniz adım atabilirsiniz. Çünkü elim kolum bağlı diyorsunuz. Belki de üstünüzde negatif bir enerji var. E, nazar olabilir. E, bunun da e, kurtulma yollarını arayın diyorum ben size. Evet, e, dediğim gibi aşk arayan aranızda bekarlar, e, ruh eşini arayan kişiler varsa bakın kork, e, kuşku duyuyorsunuz, soru işaretleri var. Belki biriyle karşılaştınız, çok beğendiniz, etkilendiniz. Ama acaba doğru insan mı? E, gerçekten e, anlaşabilir miyim endişeniz varsa e, diyor ki kendinizi bu kadar yiyip bitirmeyin. Mutlaka bir e, anlaşma yolu bulacaksınız. Bir konuyu çok fazla kafanızda alıp veriyorsunuz. E, bu aşk olacağı, olabileceği gibi vereceğiniz her, herhangi bir kararda e, olumlu olacak diyor. Bu kadar e, endişe etmeyin. Pişt.
Evet, başlangıcınız var. Bakın bir başlangıç var. E, ya e, ek bir eğitim almayı düşünüyorsunuz. Belki bir kursa gitmeyi düşünüyorsunuz. Başlayacaksınız. E, ilişki de olabilir. İş, yeni bir işte olabilir. Yeni bir kariyer, yeni bir eğitim. Evet, sorununuz çözülüyor. Bakın aklınıza gelecek bir fikirle, ani bir fikirle belki kendi işinizi kuracaksınız. E, aklınıza gelen yöntemle e, bir iş kuracaksınız. Kendinizi emniyete alacaksınız. Başarı sizin diyor, kazanacaksınız. Yani e, bir şeyi başarıyorsunuz gerçekten. Kendi aklınızla, kendi e, çabanızla. Ve e, bakın kapatmışsınız kendinizi, olmayacağını düşünüyorsunuz ama güzel haberler var. Şşt! Sus! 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 Tatlım. Ben konuşamıyorum anneciğim. Oo canlarım benim. Ben böyle kızıyorum sanmayın, gerçekten kızıyorum onlara. Onlar benim canparem. Değil mi aşkım? Ve güzel haberler. Onlar ben konuşmaya başlayınca onlar da konuşmaya başlıyor. Aslında çekmesem bu videoyu sesleri yok. Onlar da size anlatıyor. Evet, değneklerin üçlüsü diyor ki güzel güzel haberler gelecek ama siz kapatmışsınız kendinizi, olmayacağını düşünüyorsunuz. Ee, ama yıldız kartı var, elbette güzel olacak diyor ve imparator kartı. Bir hayli inat çalıştırıyorsunuz. Kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz. Belki istikrar, düzen istiyorsunuz hayatınızda. Ee, ya bir e, bölümün başına geçmek istiyorsunuz e, kariyerde ya da kendi işinizi yapıp kendi patronunuz olmak istiyorsunuz. İlişkide kendi sözünüzü geçirmek istiyorsunuz. Bir hayli de inat var burada. <clears throat> Bencillik var. Ve kılıçların onlusu, kaderiniz değişiyor. Demek ki geçmiş dönemlerde bayağı sıkıntı çekmişsiniz. Belki sağlık sorunu, belki ihanetler, belki e, başka türlü sıkıntılar. Ama bitmek üzere, çünkü e, siz e, her tarafın kapkaranlık olduğunu düşünüyorsunuz ama bütün umutlarınızı tüketmişsiniz gibi. Yalnız ufukta ışık var. E, merak etmeyin, böyle bir dönem geçecek. Çünkü kader çarkı çıkmış. Kaderiniz değişiyor. Pişt. Ve bakalım.
Kehanet kartımız ne diyor bak. Bakın kutlama var. Niyetiniz mutlaka ve mutlaka oluyor. Ve bakalım melek kartımız ne diyor? Sana yardım ediyoruz diyor. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Evet canlarım. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk defa izleyenler için. E, ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. E, bu arada e, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. E, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet canlarım, iyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza gerçekten çok dikkat edin. Ee, bu arada güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.